Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika haberine göre iki seneden bu yana akciğer kanseri ile mücadele eden ve kısa bir süre önce de koronavirüsü atlatan ünlü oyuncu Atilla Pekdemir, yetmiş sekiz yaşında İzmir'de hayatını kaybetti. Pekdemir'in vefat haberi başta sanat camiası olmak üzere sevenlerini yasa boğdu. Usta oyuncu Pekdemir, on Şubat bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Giresun'da dünyaya geldi. İlkokul, ortaokul ve liseyi Giresun'da okudu. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden üçüncü sınıfta ayrıldı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümüne girdi. Bakanlıktan taziye mesajı. Öte yandan Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan Pekdemir'in vefatı ile ilgili taziye mesajı yayınlandı. Bakanlığının Twitter hesabından yapılan paylaşımda, tiyatro ve sinemamızın kıymetli bir ustasını daha yitirdiğimizi üzüntüyle öğrendik. Merhum Atilla Pekdemir'e Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm sanat camiamıza başsağlığı diliyoruz, denildi. Beğenmeyi unutmayalım ve kanalımıza abone olup ailemize siz de katılabilirsiniz.